Merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugün Roblox asansör oyundayım arkadaşlar. Bugün oyunumuza dev güncelleme getirdik ama bugün farklı bir konumuz. Arkadaşlar, yük asansörünün kapı operatörlerini değiştireceğiz. Evet, iki tane kapı operatörümüz var. Bu dış kapı, bu iç kapı için. Evet, şimdi isterseniz şöyle asansörümüzü bir çağıralım. Şöyle içini göstereyim size yük asansörünü bilmeyenler için. Zaten gelip bakarsınız yine. Evet, şimdi Doruk.
Evet.
Asansöre siz binmeyin. Yukarıya çekeceğim asansörü. Çıkın asansör.
Alt da görmek isteyen var mı arkadaşlar?
Yok yok.
Arkadaşlarım belki vardır, gösterelim. Ya da onlar kendileri bakar.
Hop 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 hop. Oo, çok çıktı, çok çıktı. Dur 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 dur. Dur dur.
Triangle Key'imiz key var burada. İki tane koyduk yere.
Bilerek bırakıyorum ben zaten. Evet, şimdi. Doruk.
Kanka birazcık daha mı indirsek?
Doruk hayır, böyle kalsın Doruk. Evet arkadaşlar, isterseniz hemen başlayalım sokmaya. Bunu böyle getireceğiz. Gerçekten bu arada güncellemeyle bu kapı operatörleri geldi. Yoktu oyunda. Teknik servisler yaşayın yaşayın, artık kapı operatörü de takıyorsunuz. <laughs> Ama building size
Building Tools alabiliyor mu ki?
yok, alamıyorlar.
Teknik servis.
Yok, alamazlar.
Lan.
Ya Doruk.
Hasan bekle lütfen lütfen.
Oradan geri ok tuşuna bas. Geri ok tuşuna bas. Geri ok tuşuna bas.
Yaptım.
Elleme şu fake 3'le. Elleme.
Kanka yok.
Alma şunu.
Birazcık daha.
Alma eline. Hayır, elleme. Evet arkadaşlar. Böyle yap. Bak Doruk, elleme. Böyle arkadaşlar.
Yok, yana çekeceğim birazcık.
Bak böyle kalsın. Taktık arkadaşlar. Şimdi isterseniz diğerini de takalım. Ve ikisini de sıkalım bir güzel. Gerçekten bu arada emek verdim. Ve güzel oldu. Bir daha bozulmaz umarım, çünkü bir tane takipçim dedi abi işte şöyle böyle yük asansörünü kaldım. Bize dedik kalma şansın yok. Bunun her gün düzenli bakımları yapılıyor yani. Birazcık daha şunu sağa çeksek tamam. Evet şimdi arkadaşlar bunu sıkalım.
Şimdi
Şunu sıkabilirsen. Oh, çok güzel.
de bunu sıkayım.
Sen de sık. Şafak sen de sık.
Bir dakika.
Işığı açsana kanka.
Dur açayım bekle.
Hı.
Evet, bayağı güzel oldu. Tamam. Bunu da şöyle sıkarsak. Sırayla.
İşimiz galiba bitti.
Dostlar, asansörün her gün zaten dün bakımını daha yaptık. Sıkalım şunu.
Bayrağı.
Evet, dün bakım yapıldı. Lan kapama.
Evet, şimdi ben de şuna bakayım.
Kapamayın.
Arkadaşlar tamam, bu da hazır. Evet, bunlar hazır arkadaşlar. Her şeyimiz tamamdır. Şimdi asansör aşağı inecek. Şu manuel moddan ben bir çıkartayım. Kapatma Doruk. Aç kapıyı. Şöyle. Bakayım hangi modda, aynen. Auto'da tamam. Şimdi kapımızı kapatalım. Asansörümüz gelsin.
Aşağı gelelim. Ana bu kalmış burada.
Bak kanka.
Evet bakıyoruz.
Gelecek. Evet.
Çalışıyor güzelce.
Aynen.
Bayağı güzel oldu. Tertemiz bir asansör oldu artık. Gayet güzel. Evet, bu videodan bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere diyorum ve bay bay.